Bir insan hakiki hali değil ise, başkalarının yanında o hali takınırsa o şirk oluyor. Faraza yani teheccüd namazı kılmayan bir adam bir yere gidiyor, herkes kılıyor, ben de kalkıp kılayım. Kılsın, bir şey demiyorum. Onlar kıldığı için kılarsa ona şirk diyorlar. Bunu Nevevi Hazretleri diyor. Bu Riyazu Salihini tasnif eden zat. Büyük zat, üstad gibi bir insan o. O da evlenmemiş. Büyük bir insan. Hali olduğu halde, yani kendi normal hali olduğu halde, mesela dedik teheccüden başladık. Her zaman teheccüd kılan bir adam. Bir yere gitti ki hepsi o cinsten, ya şimdi bunların yanında kalkıp teheccüd kılmak riyakarlıktır deyip yattı. O da yattı. Bu da riyakarlıktır. Buna da riyakarlık derler. Diğer mahlukatı nazara alarak ne ibadet yapmak makbuldur, ne ibadeti terk etmek makbuldur. İnsan kendi ibadetini, Allah hiç kimseyi mürşit olarak yaratmamış. Kul olarak yaratmış. Herkes kul olarak yaratılmıştır. Hiç kimse mürşit olarak yaratılmamıştır. Kulluk yapar. İnsanlar bakar, bu adamdan istifade ederiz biz. Bunda alınacak bal var. Bundan istifade edilecek taraflar var. İnsanlar ondan istifade ederler. Mürşit dediğim böyle ortaya çıkar. Ben mürşidim demekle olmuyor. Sahtekarlıktır o. O sahtekarlıktır. Şimdi bir sürü Mehdi çıkmış ortaya. Çok net konuşuyorum. Dünya, ahiret ve ben de boynuma alıyorum. Gönlünde veya dilinde veya ahvalinde ben Mehdi'yim diyen yalancıdır. Kesin konuşuyorum, yalancıdır. Mehdi böyle olmaz yani. Mehdi kendi ibadetini yaşar, insanlığını yaşar, hizmetine bakar. Allah bir gün onu lazım olan bir yer varsa oraya getirir, der ki bu hizmette sen yürüt. Olur. Bu budur. Bunun başkası yoktur. İnsan kendi vazifesini yapmalı. Bediüzzaman Hazretleri bir çığır açtı. Dedi ki bu sünnet-i seniyeye ittiba edin. Feraizi işleyin, kebairi terk edin. Sünnet-i seniyeye ittiba edin.
Yahudilerin cumartesi iş yapmak için uydurdukları şeyler nevinden. Efendim pantol giymesek insanlar bizden kaçacak. Çarşaf giymesen karınlar bizden kaçacak. Üniversiteye girmesek bu üniversite gençliği ne olacak? Ulan Allah seni dünyayı düşünmek için mi yaratmış? Sen Allah'a kulluğunu bir düşünsene, ahmak. Sana bir Bediüzzaman göndermiş. Sen de ona üstadım demişsin. Ne kafa çalıştırıyorsun? Sen Bediüzzamansan buyur sen bir çığır aç. Madem çığıra girmeyi kabul etmişsin, çığır ne diyorsa onu yapacaksın. Kaç milyon nurcu vardır, kaç tanesi Kur'an hattı yazmasını bilir? Söyle bakayım bana. Hiçbir mecburiyeti yoktur. Ne resmiyette, ne orada, ne orada, ne orada. Her sabah kalkar, Allah'ın uzattığı sakalı o hırt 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 keser. Harp eder Allah'ına. Salsan ne oluyor sana yani o sakalı? Sakalı salsan ne oluyor sana ya? Bilmiyorum ki yani. Ya adama benzesen ne oluyor yani? Bir mecburiyetin yok. Ben dünya şeyde ayda yaşamıyorum. Mecburiyetin vardır. Memursun, işçisin, şusun, busun, bir şey demiyorum. Çoluk çocuğun rızkını kazanmaya mükellefsin. Hulasa hiç kimseyi Allah başkasını irşad için yaratmamış. Herkes kendi derdini, kendi yaralarını, kendi hastalıklarını, kendi maddi manevi hastalıklarını tedaviyle mükelleftir. Farzını, vacibini, sünnetini, müstehabını, mendubunu, mekruhunu, haramını bunları işlemekle mükelleftir insan. Başkasını irşad için haram yapamaz. Sünneti terk edemez. Kendisine lazım değil o. Onun sahibi var. Sen kendini Allah'ın istediği şekle getir. Sen Allah'ın kulusun. Allah'ına kulluk yap. Allah'a kulluk yapsın. Hele bakalım nasıl oluyor. Hele bakalım nasıl oluyor. Hani kendi oyununu terk etti ki başkasını öğrene, onu da öğrenemedi, ortada kaldı dedikleri şekil. Gavur desen gavur değil, Müslüman desen Müslüman değil. Şu sokaklara bak. Hepsi bunların irşad için böyle olmuş. Mürşitler çoğaldığı için böyle olmuş. Abidler çoğalsaydı bu böyle olmazdı bu sokaklar. Abid kendi ibadetine bakacak. Kılık kıyafetine bakacak. Sünnet seniye uyup uymadığına bakacak. Farz-ı vacibi sünneti yerine getirip getirmediğine bakacak. Kendisi yapacak.
Bu cemiyet kendisinden ibaret yani. Herkes kendisi, kendisi, kendi kendisi oldu cemiyet ha. Kendisini unutmuş, başkasıyla uğraşıyor. Oldu başka bir cemiyet. Oldu başka bir cemiyet. Hangi vilayetin kesitini alırsan al. Fransa'ya mı benziyor? Moskova'ya mı benziyor? Londra'ya mı benziyor? Washington'a mı benziyor? Yoksa bir Müslüman beldesine mi benziyor? Bana cevap ver. Kafirler topluluğu nasıl bir İslam getirir? Bana söyle bakayım hele. Görünüş kafir. O kesidi al, Fransa'dan bir cadde al, Rusya'dan bir cadde al, Amerika'dan bir cadde al, İngiliz'den bir cadde al. Arasında fark görebilecek misin? Arasında fark var mı? Soruyorum size. İnsan kullukla mükelleftir. İnsanın vazifesi kulluktur. Allah kimseyi mürşit olsun diye yaratmamış. Allah herkes kul olsun diye yaratmış. Kendisini tanısınlar, kendisine ibadet etsinler diye yaratmış. Başkasına akıl versin, öğretsin diye yaratmamış. İşte insan şirki terk, maasiyi terk, masiullah'ı terk. Bunları hakiki manasında yapabilirse o zaman ziyade nuraniyet kesbetmiş bir zat olur. Bu da başkasını terk, kendi kendini çalışmak, kendi kendini düşünmek. Ben neyim, neredeydim, nereye geldim? Geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum? Muhasebesini yapmaktır. Evet.